Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün Bay Korkunç'un köşkünden kaçacağız. Deli dana gibi koşacağız. Oğlum bu Bay Korkunç bu buymuş la. Cidden korkunçmuş oğlum. Bu nasıl bir sıfattır la? Allah'ım ben çok korkarım böyle adamlardan. Oğlum ben de her şeye korkuyorum ya. Ben mi çok titreyim yoksa başka bir konu mu var anlamadım. Yani çok mu korkak oldum ben bu? Arkadaşlar bana cesaret vermek istiyorsanız lütfen bu videoyu like'lar mısınız? Bana biraz cesaret verin. Sizin cesaretiniz bana bulaşsın. Bir de abone olsanız muhteşem derecede cesaretli olabilirim. Oğlum nereden kaçacağız biz ya? Anam duşa bastım aşağı düştüm. Oğlum Bay Korkunç hareketlenmiş. Bay Korkunç ne diyor? Uykusunun kesintiye uyanmasını sevmiyor. O zaman uyandıralım. Ben de sevmiyorum. Uyuyormuş rahatsız etmeyin diyor. Gölge yapmayın. Başka bir şey istemez diyor. Ana Bay Korkunç. Oğlum hani uyanmayacaktı? Yanından geçtim o kadar patisine doğru dokandım hiç uyanmamıştı. Ne oldu da şimdi uyandı bu? Aha ayak izleri var. Ayak izleri varken demek ki başkaları buradan kaçmış benden önce. Oğlum bizden önce kim kaçmış olabilir? Arkadaşlar yoksa siz mi kaçtınız? Siz daha önce oynadınız mı yoksa bu korkunç köşkten kaçtınız mı? O zaman bana yol gösterebilirsiniz. Dur bakayım kutulardan tırmanacağız. Oğlum bu peşime takılan insancağızlar kim? Gelin takip edin. Benden kaçamazsın. Hayır ben kaçarım. Bizim kaçamadığımız yer mi var la? Oha. Oha. Kırmızı kırmızı. Oha oğlum bu ne la? Keşke zor modda girmeseydik. Dikenlere bak. Hayır. Güzel. Şimdi sol mu sağ mı? İkisi aynı yere çıkıyormuş. <laughs> Buradaki ağaç gibi mızraklar var. Ağaç mı ne bu ne lan bu? Aa, o mavi şeyler de tuzakmış. Oğlum bari onlar tuzak olmasaydı ya, ne gerek vardı ki? Oğlum bari mavi şey tuzak olmasaydı. Bir dakika. Şuradan güzel bir şekilde atlayacağız ama maviye de tosmayacağız. Saksı var burada. Sen kaktüse benziyor ama metalmiş onlar. Bir dakika. Şimdi şöyle yapalım. Biraz daha soldan gidelim. Bir sefer soldan gidince başaracakmış gibi hissettim kendimi neyse. Maşallah ne kadar güzel başardık sen öyle. He, demek ki sağın solun bir önemi yok. Direkt ortadan gidelim. Sadece adım attığımız yerlere dikkat etmemiz gerekiyor. Bakayım yükseklik var mı? Hafiften yükseklik var. O yüzden hafiften geriden atlamamız gerekiyor. Evet. Bakın tek seferde çözdüm. Neden? Tümsek olduğu zaman ayağımıza takılıyor. Beyin bedava. Oha. Garip bir poşet var burada. Çöp poşeti gibi. Bir de kırmızı kırmızı lazerler eklemişler. Bunlar yetmiyormuş gibi. Harika. Güzel bir rampaya girdik. Bakalım bu rampanın sonu nereye çıkacak? Şöyle yukarıya doğru gidecek mi? Başka yer yok. Bir dakika. Kırmızı kırmızı buraya basamaklar eklemişler. Bu basamaklara tosarsak ölürüz. Hayır geçmeyeceğiz. Doğru düzgün geçelim. Aa bir tane merdiven açıldı. Oha. Oğlum uzun zamandır bu kadar uzun merdiven görmemiştim lan. Vallahi örümcek gibi tırmanıyorum he. Vallahi patiler sağlam Allah'tan. Pıttırı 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 bakalım. Oğlum acayip böyle bronz bir pervaneye çıktı yolun sonu. Oha bu daha mı hızlı dönüyor lan? Vallahi hepsi gitgide hızlanıyor bak. En baştaki daha yavaş dönüyor. <laughs> Ana burası neymiş?
Vallahi billahi var ya. Yemin ediyorum her yerlerim kırıldı galiba. <laughs> Sırtlarımı <laughs> kandırdım. <laughs> Hiçbir şeyim yok. Oğlum ben porsuğum porsuk. Benim dana gücü var bende. Dana gücü. Dişlere bak. Benim bana bir şey olur mu la? Vallahi Ayı Boğan porsuktu benim diğer nickname'im. Porsuk beyin Ayı Boğan. Şampuan porsuk derken boşuna mı şampuan diyoruz? Biz ne kapanlar gördük. Ayılar tutuyordu ama beni tutamıyorlardı. Epi kız ne haber? Nasıl gidiyor? Her şey güzel mi? Dur bakayım yolu aç. Bir de beni blokluyor ya. Vallahi bile hiç insaniyetlik kalmamış. Hiç porsukiyetlik kalmamış. Aha kırmızı Arap kim ısıttı lan bu demiri? Biri var ya ateşi vermişler. Kıpkırmızı olmuş demir. Oğlum çekilsene lan. Vallahi çocuk beni aşağı düşürüyordu az da. Bir dakika. Baba baba baba. Ne yapıyorsun evladım, ne yapıyorsun ki? İteyim bari. Sanki sen böyle durunca ben geçemeyeceğim. <laughs> Ne oldu lan? Geçtim. <laughs> Ulan var ya bloklayayım dedim de düşmedi. Allah Allah. Garip bir adam. Neyse dur şuradan gidelim bakalım. Uhu, işte bu. Ne oldu lan, kaldın mı orada? Oğlum buna toslasam ölür müyüm lan? Ölmem ha. Bu bizi hızlandıracak sanki. Uhu, oğlum çok fena hızlandı. Oğlum bura nere lan? Nereye gelmişiz? Ana bu ne? Anam başa düştüm korkudan. Allah seni kahretmesin. Arkada hayalet varmış. Ne bileyim oğlum ben hayalet olduğunu. Ödüm bokuma karıştı. Ödüm koptu lan. Oh my god. God God. Oğlum var ya aklım çekildi bir an. Bir an var ya böyle boynumdan arkadaşlar bir ateş bastı böyle korkudan, yemin ediyorum. <laughs> Adım geliyor. Hayır. Oğlum bu ne lan böyle? Anam, hayır. Hayır, çok yakışıklı. Çok yakışıklı. Oğlum ben suratına bakmaktan koşamadım korkudan lan. Dur dur dur, halledeceğiz halledeceğiz. Oğlum adam hakikaten korku köşkü değil. Adam köşkten çıkanları da kovalıyor, gelenleri de kovalıyor. Abi beni bir sal ya, rica ediyorum lütfen kovalayıp durma. <laughs> Hayır. Çukur oğlum her yere kazmışlar. Oha, adamın mavisinden ne var? Kim boyadı lan bunu? Işık takmışlar. Oğlum biz ne tür bir katakulliye geldik? Biz ne tür bir eve geldik? Oğlum bu adam beni yutacak. Canavar beni yutacak. Oğlum düştüğüm yere bakar mısın ya? Rezillik, kepazelik. Yani bir porsuk olarak bana hiç yakışmadı. Bak adamlar beni tokatladı geçti şu anda. Kızmaz geldi yetiştiler. Belli olmaz. Dur bakalım. Bir sefer çok hızlı bir şekilde ilerleyeceğim. Aşağıya düştü kız. <laughs> Yaşasın kötülük. <laughs> Dur dur dur. Dur dur, bir sefer hiçbir şekilde kalmayacağım ben burada. Merak etmeyin. Hiçbir şekilde kalmayacağım. Bu sefer tam da oradan haşırtak geldim. Evet bakalım yolun sonu nereye çıkacak? Adamın ağzına girdik galiba. Saçma sapan bir yere geldik. Canavar bizi yuttu. Evet adamın içerisinde özel platformlar var. Ne biçim bir şey lan bu böyle? Bu hareket mi ediyor, bana mı öyle geldi? Yok bu hareket ediyormuş sadece. Güzel. Yukarıya doğru tırmanacağız. Harika. Bunlar benim için çocuk oyuncağı. Porsuk oyuncağı. Oha, yukarıya çıkılan bir platform inşa etmek için bu sandıkları kullan. Nereye inşa edeceğiz abi? Burayı mı? 2 tane yeter bence ya. 3 taneye gerek yok yani bence. Yani şöyle bakın, şöyle hafiften üstü alsam, şuradan çıksam beyin bedava. Zeki bir insan olmak bunu gerektiriyor. Güzel.
Oha vinç. Ziplin. Ben geliyorum. Geronimo. Porsuk geldi. Oğlum bunların hangisi yanmıyor lan? Oha. Oha. Oğlum bu kadar dar etmeniz şey miydi lan bunu? Allah Allah. Bir dakika. Bir dakika. Değil dostlar, dikkat etmemiz lazım. Oğlum burası çok zor ya. Burası çok zor ya. Burası benim hiç hayallerimdeki bir parkur değil ya. Oğlum ben buraya geçemeyeceğim galiba. Değerli dostlar, bir like'ınızı alırım. Yani sizlerin desteğiyle beraber ben daha iyi geçeceğimizi düşünüyorum. Oğlum ben burada kaldım arkadaşlar. Yemin ediyorum benim en sevmediğim parkurlardan biri. Yemin ediyorum çok zor. İnanılmaz zor. Arkadan geçsinler. Kızımız oradaki adam geçsin. Ondan sonra ben yemin ediyorum bu saçların yarısını keseceğim. Bak vallahi keseceğim, bak söz verdim. Ben de tek seferde geçsinler söz veriyorum keseceğim yani. İkisi de geçerse. Ya gelen geçen yok zaten, daha öteki parkuru bile geçemediler. Oğlum oğlum. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Bir dakika. Yeni bir çözüm bulmalıyım. Porsuk beynimi kullanmalıyım. Porsuk beyni hemen bakalım. Şunu bir tosalım bakalım. Demek ki neymiş? Ortadakine tosunca da yanıyormuş. Tamam, bu garanti oldu. En azından aklımın bir yerinde ufak bir soru işareti vardı. Şimdi ben artık geçmem gerektiğini kesin işareti gördüm. Oğlum nasıl geçeceğiz lan biz buradan? Baksana oğlum ayağım takılıyor. O kadar yüksek ki. Ha, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bakalım. Böyle çok korkunç oluyor. Hayır oynayamam. Çok parlak olduğundan görünmüyor ki zaten. Bak bak bak. Arkaya tossam ölüyorum. Öne tossam ölüyorum. Terse tossam ölüyorum. Her türlü ölüyorum. Diye bir reklam çıkıp duruyor zaten. Bak bak bak. Arkaya niye dönüyorsun diye soracak olursanız arkaya dönmemin ana temel sebebi var. Çünkü arkaya dönmezsem ilerideki çubuğa şu çubuğa birazcık yakın olursam zıplarsam yine ayağım takılıyor. Yani saçma sapan bir durum var, anlamadım. Allah seni kahretmesin. Çok korktum. Allah sonuncu da gitti. Oğlum çok şans eseri ilerlemiştim ha. Biraz bağırdım ama kusura bakmayın, çok korktum yani. Oh be. Oh. Oh, çok öldüm. Karşıya geçmek için aşağıdaki sıçrama yastıklarını kullan. Sıçrama yastığı falan bırak oğlum. Beni salın lan artık. Yeter. Aha hop bidik hop bidik. Oh be. Az önceki stresten sonra iyi geldi yemin ederim. Kendime geldim ya. Oh. Uçur bizi kaptan. Buraya mı geleceğiz lan? Bence yukarı çıkacağız. Direkt atlamaya çalışsak suyun içini boylarız. Puh, Allah seni kahretmesin. İnşallah engelden bakamam ya. O engel platformuna başlarsam var ya yemin ederim benim ayağım titrer. Oh Allah. Bu da bir şeydir yemin ediyorum var ya, oradan başlasalar kalbime inerdi korkudan. Yemin ediyorum var ya. Dur dur dur. Buradan direkt karşıya buraya. Oh şimdi oradan alta atlayalım ki başımız bir derde gelmesin. Giyi giyi. Şimdi çıkacak yeri bulacağız. Direkt buraya geliyoruz galiba. Aynen. Tam ucunda zıplayabilirsek hata ya mahal yok. Harika. İşte bu. Oha oğlum bu ne biçim ortam lan? Oha ilk defa böyle bir yer görüyorum. Oha oğlum bu ne la? Başım döndü. Oğlum insanları şey mi yapıyorsunuz siz burada? Psikolojik olarak harpe mi sokuyorsunuz? Niye ben insan değilim, ben potukum. Yani bana bir şey olmaz. Az önceki yere geçtiysek her yere geçeriz.
Orası neydi la öyle? Zor olur da bu kadar mı zor olur lan? Bir köşkten kaçması. Ne biçim köşk lan bu? Korku dediler. Vallahi hayatımıza kaydı adamlar yani. İnanılmaz bir zorluk yani. Parkurlar ne biçimmiş ya. Oo, ben arkadaşlar şimdi ben sağa sola bakıyorum, tamam mı? Böyle dümdüz bakıyorum ekrana. Benim başım dönüyor böyle sağa sola dolu. Adamlar kırmızıyla neydi o? Kırmızıyla ötekini öyle bir ahenkli ve dönerli yapmışlar ki yemin ederim adamın beyni gidiyor. Aa, son fight hazır mıyız? Son fight hazır mıyız? Bu Mr. Korku'nun Scary'sin işini bitireceğiz şimdi. Onun aklını alacağım ben, aklını. <laughs> Çubuk vermişler bana. Ne çubuğu lan bu böyle bu? Oğlum Mr. Scary, Mr. abi seni fark etmez. Ben seni her türlü üterim. Oğlum dönüyor lan bu. Ne atacak lan, korktum bir an. Bir dakika. Oğlum ben çukura düştüm. Bir dakika, bir dakika, bu işin sonu çok kötü yerlere gidiyor. Bu adam beni çok kötü de kovalıyor. Dikkat et, dikkat et. Portuk kaç, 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 kaç. Oğlum dönmeye başladı bu. Kelenek kuşu gibi dönüyor. Bir dakika. Halledeceğiz galiba. Uzayda mı savaşıyoruz? Nerede savaşıyoruz? Oha, oha, oha. <laughs> Galaksiler arasındaki uzaylı savaşını uzaylı poçuk kazandı. Evet değerli arkadaşlar, bir Escape Obby oyunun daha sonuna geldik. Başarıyla tamamlamanın haklı gururu içerisindeyim. Bu muhteşem oyunu da bitirmenin mutluluğu içerisindeyim. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu likelamayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Kara gözlerime bakın ve çandan bildirimleri açarsanız da diğer videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Beraber izleriz, eğleniriz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs>